Üslü sayı özellikleri onuncu açıklamamız. Kesirli ifadelerde payda kısmında yer alan üslü sayının üssü negatif ise sayı paya alınır, üs pozitif yapılabilir. Kesirli ifadelerde payda kısmında yer alan üslü sayının üssü negatif ise sayı paya alınıp üs pozitif yapılabilir. beş bölü üç üzeri eksi iki. Şöyle yazıyorum. beş bölü üç üzeri eksi iki. Ben bunu beş çarpı bir bölü üç üzeri eksi iki şeklinde yazabilirim. Yine bunu da beş çarpı üç üssü eksi iki ile bir payla payda yer değiştirdiğinde paydanın kuvveti olan eksi iki artı ikiye dönüşür. Yani üç üzeri artı iki bölü bir şeklinde yazarım. Ona da eşittir diyorum. beş çarpı üç üzeri artı iki. Normalde işlem burada bitmiştir ama şöyle de yazabiliriz. Küçük üslü sayı olduğu için üçün ikinci kuvveti dokuzdur. O da eşittir kırk beş şeklinde yazarım. altı bölü beş üzeri eksi iki. altı çarpı bir bölü beş üzeri eksi iki. altı çarpı beş üzeri artı iki bölü bir. O da eşittir. Ters çevirdim. İşaretini değiştirdim kuvvetin. altı çarpı beş üzeri iki. altı çarpı yirmi beş o da eşittir yüz elli yapar. sekiz bölü yedi üssü eksi iki. Bunu da sekiz çarpı bir bölü yedi üssü eksi iki şeklinde yazarız. sekiz çarpı payla paydayı yer değiştirdiğimde paydanın kuvveti olan eksi iki işaret değiştirir. Yani yedi üssü artı iki olur. Bölü bir. O da eşittir sekiz çarpı yedi üssü iki. sekiz çarpı kırk dokuz. O da eşittir sekiz kere dokuz yetmiş iki. Elde var yedi. sekiz kere dört otuz iki. yedi daha otuz dokuz. üç yüz doksan iki. bir bölü on üssü eksi dört. Yer değiştiriyorum. on üzeri artı dört bölü bir olur bu da. O da eşittir on üzeri dört olur. on üzeri dört de birin yanına bir, iki, üç, dört tane sıfır atarım ve sayımız on bin olur. Örnek birden başlayalım. bir bölü on üssü eksi iki. Yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? bir bölü on üzeri eksi iki. Payla payda yer değiştirdi. Yani bu sayının çarpma işlemine göre tersini alıyorum. Bu kuvvetin işareti değişir. Artı iki olur burası. Bölü bir. O da eşittir on üzeri iki eşittir yüz olur. yüzü Bursa'da işaretliyorum.
Örnek iki. iki bölü on üssü eksi üç. Yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Bunu iki çarpı bir bölü on üzeri eksi üç şeklinde yazarım. O da eşittir. iki çarpı on üzeri artı üç bölü bir şeklinde yazarım. Yani üslü sayının paydadaki sayı üslü olduğu için payla paydayı yer değiştirdiğimde paydadaki üssün yani eksi üçün işareti değişir, artı üç olur. iki çarpı on üzeri üç, iki çarpı bin yapar. O da eşittir iki bin yapar. iki bini Adana'da işaretliyorum. Örnek üç. üç bölü iki üssü eksi dört yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? üç çarpı bir bölü iki üssü eksi dört şeklinde yazarım. üç çarpı iki üssü eksi dört yukarıya paya artı dört olarak geçer. iki üssü eksi dört. iki üssü artı dört. Bir de aşağıya iner. üç çarpı iki üssü dört o da eşittir. üç çarpı on altı eşittir kırk sekiz. kırk sekizi Denizli'de işaretliyorum. Üçüncü so-, dördüncü sorumuz dört bölü üç üssü eksi dört. Yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? dört çarpı bir bölü üç üssü eksi dört. dört çarpı bir ile üç üssü eksi dördü yer değiştiriyorum. Yer değiştirirken yani payla payda arasında yer değiştirirken üçün üssü eksi dört artı dört oluyor. üç üssü artı dört bölü bir. üç çarpı dört çarpı üç üssü dört. dört çarpı üç üssü dört seksen bir yapar. dört kere bir dört, dört kere sekiz otuz iki yapar. üç yüz yirmi dört, üç yüz yirmi dördü Adana'da işaretliyorum. Örnek dört. üç bölü dört üssü eksi dört. Yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? üç çarpı bir bölü dört üssü eksi dört. üç çarpı dört üssü artı dört bölü bir. O da eşittir. üç çarpı dört üssü dört. O da eşittir. üç çarpı dört üssü dört iki yüz elli altı eşittir. üç altı on sekiz, üç beş on beş on altı, üç iki altı yedi, yedi yüz altmış sekiz. yedi yüz altmış sekizi Bursa'da işaretliyorum.
Örnek beş, iki bölü iki üssü eksi üç. Yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? iki çarpı bir bölü üç üssü eksi üç. iki çarpı üç üssü eksi üç kuvveti artı üç olur. Bölü bir. Yer değiştirdik payla paydayı. iki çarpı üç üssü üç. iki çarpı yirmi yedi eşittir elli dört yapar. elli dördü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek altı. altı bölü altı üssü eksi üç yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? altı çarpı bir bölü altı üzeri eksi üç. altı çarpı altı üzeri artı üç bölü bir. O da eşittir altı çarpı altı üssü üç. altı çarpı iki yüz on altı. altı kere altı otuz altı, altı kere bir altı, üç daha dokuz, altı kere iki on iki, bin iki yüz doksan altı. bin iki yüz doksan altıyı Bursa'da işaretliyorum. Örnek yedi. sekiz bölü beş üssü eksi dört yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? sekiz çarpı bir bölü beş üssü eksi dört. sekiz çarpı beş üssü dört artı dört bölü bir. O da eşittir sekiz çarpı beş üssü dört. Şimdi sekiz çarpı beş beş yirmi beş. yirmi beş yirmi beş altı yüz yirmi beş yapar. O da eşittir. sekiz kere beş kırk. sekiz kere iki on altı yirmi. kırk sekiz elli. beş bin yapar. beş bini Denizli'de işaretliyorum. sekizinci sorumuz üç bölü dört üssü eksi üç yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? üç çarpı bir bölü dört üssü eksi üç. üç çarpı dört üssü artı üç bölü bir. üç çarpı dört üssü üç. O da eşittir üç çarpı altmış dört. O da eşittir yüz doksan iki. yüz doksan ikiyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek dokuz. on bölü iki üssü eksi yedi. Yandaki üslü sayının değeri aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? on çarpı bir bölü iki üssü eksi yedi. on çarpı iki üssü yedi artı yedi bölü bir. on çarpı iki üssü yedi o da eşittir on çarpı yüz yirmi sekiz iki üssü yedi o da eşittir bin iki yüz seksen. bin iki yüz sekseni Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üslü sayıların özellikleriyle ilgili konuları anlatmaya devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.